Şimdi buradaki önemli kavramlardan biri bizim için Homo economicus. Bunun tam karşısına ne deniyor? Homo socius diye. Homo socius da sosyal insan demektir. Ve bunun karşısındadır. Daha doğrusu bununla zıttır. Ekonomik insan kim? Mevcut şartlar altında ki mevcut şart ne burada? Genelde bütçe ya da maliyet üretici içinse faydasını eğer üretici ise karını maksimize etmeyi amaçlayan birey. Şimdi Homo economicus'un özellikleri de soru olarak karşımıza çıkıyor. Homo economicus'un özellikleri nedir dediğimizde birkaç tane unsur var. Bunlardan biri şu. Tam bilgiye sahiptir, seçicidir. Buradaki seçim çoğu aza tercih eder şeklindedir. Tercihleri arasında tutarlıdır. Şimdi tam bilgiye sahip olması biraz şey değil mi? Ütopik yani burada aslında şunu da anlamamız lazım. Asimetrik bilgi yoktur. Bu asimetrik bilgiyi en son ters seçimde göreceğiz. Yeni Keynesyenler bunun böyle olabileceğini söyler. Asimetrik bir bilgi burada yok. Seçicidir. Neyi tercih eder? Daha çoğu aza tercih eder. Dolayısıyla aynı zamanda doyumsuzdur. Tercihleri arasında da tutarlıdır. Şimdi bakın, tercihleri arasında tutarlı olmak isteyen İrem eklerle baklava tercihini bize söylemese de biz bilebiliriz. Kısa dönemde bunun değişmeyeceğini, geçişkenlik göstereceğini ya da tutarlılık göstereceğini, geçişlilik, geçişkenlik aynı şey göstereceğini düşünürüz. Bu dört özellik olduğu için sınav sorusu olabiliyor. Lütfen dikkat edin buraya. Şimdi bunları da halletmişken artık rahat rahat fayda teorisine gelebiliriz. Fayda teorisi bizim aslında ilk ünite olarak ilk başlığımız diyebilirim. Yani temel kavramları artık toparladık. Birinci ünite olarak kafanızda kurgulayabilirsiniz. Fayda teorisi. Şimdi faydanın ne olduğunu konuştuk. Dedik ki ihtiyaçları karşılarken mal ve hizmetleri tükettiğimizde elde ettiğimiz tatmine fayda deniyor. Şimdi fayda teorisini fayda fonksiyonu üzerinden anlatacağım. Nedir orada fayda fonksiyonu? Bizim için önemli unsurlardan biri o. Fayda fonksiyonu tüketilen mal ve hizmetler ile bunların tüketiminden sağlanan fayda arasındaki ilişkiyi gösteren fonksiyondur. Bakın şimdi bu fonksiyon şöyle. U, birazdan niye U dediğimi anlatacağım. Bu U toplam faydayı gösteriyor. Fonksiyon X. Burada U dediğim gibi toplam faydayı gösteriyor. Fx de buradaki X tüketilen mal miktarını gösteriyor. Buradaki tüketilen mal miktarı bağımsız değişkendir. Diğeri de bu toplam faydada bağımlı değişken. Şimdi burada bağımsız değişken aynı zamanda etkileyendir. Bağımlı değişken ise etkilenendir.
Yani tüketilen mal miktarı faydayı belirler. Şimdi ben tüketim miktarını arttırdığımda faydam artar mı azalır mı?
Ne diyoruz? Çokomelli mi diyoruz? Ne çokomelli bir mesaj vereceğim.
Çok önemli. <laughs> Bakın burası çok önemli.
<laughs> Burası çok.
<coughs> Sürekli artar mı? Hayır. Bakın önce şöyle olur. Önce biz 5 tane şey yedirdik, ekler. Bu mutlu. 5 tane ekler yedirdiğimiz zaman keyfi yerinde. Yedirdik yedirdik, pozitif yönlü gitti. Sonra dedik ki bakalım bu kız sallıyor mu doğru mu söylüyor? Dedik ve 15'ten sonra da yedirmeye başladık. Bunu arttırabilirsiniz. 50 tane yedirdik, 100 tane yedirdik. Ne oldu? Bir yerden sonra elde ettiği fayda azalmaya başladı. O yüzden fayda fonksiyonu, bunu not olarak yazacağım birazdan. Fayda fonksiyonu önce artan sonra azalan yönlü bir fonksiyondur. Bunun sebebi azalan marjinal fayda ilkesidir. Birazdan bahsedeceğim. Fonksiyonla ilgili o zaman özellikleri hemen buraya yerleştirelim. Bunlar da karşımıza çünkü bolca çıkıyor. Fayda fonksiyonunun özellikleri şunlardır. Tüketilen malın önce artan sonra azalan yönlü bir fonksiyondur. Az önce söylediğim gibi. Bununla birlikte diğer malların tüketim miktarı sabit yani ceteris paribus iken bir malın tüketim miktarı artma toplam fayda azalarak artar. Sonra şöyle diyeyim hatta fayda önce artar sonra azalır. Maksimum noktası sonrası azalmaya başlar. Bu azalan marjinal fayda özelliği olarak ifade edilir. O zaman azalan marjinal fayda nedir? Tüketilen her marjinal faydayı konuşacağız sonra, her ek birimin bir öncekine göre daha az fayda sağlaması. Azalan marjinal fayda kavramını literatürde şu isimle de anarız. Azalan ki böyle de çıkar karşınıza. Birinci Gossen Kanunu. Her bireyin fayda fonksiyonu <clears throat> farklıdır. Dolayısıyla karşılaştırma yapmak anlamsızdır. Fayda fonksiyonu genelde sürekli fonksiyondur, kesikli değildir. En fazla iki kez türevi alınır. Çünkü bir marjinal faydanın bile minimum maksimum noktasını bulmak için toplam faydayı iki kez türevler sıfır eşitlersiniz. Böylece halletmiş olursunuz. Fayda kavramına iki tane bakış açımız var. Bunlardan biri kardinal fayda teorisi, diğeri ordinal fayda teorisi. Bunların arasında çok keskin aslında ayrımlar var. En büyük ayrımlardan biri şu. Kardinal fayda teorisi faydanın ölçülebileceğini, ordinal fayda teorisi ise faydanın olsa olsa sıralanabileceğini söyler. Burada iktisatçılar açısından da önemli farklılıklar var. Bu isimler bazen karşımıza geliyor. Buna dikkat etmenizi rica edeceğim. Gossen, Jevons, Walras, Menger, Marshall Pigou zaten bu marjinallik kavramını çok kullanan şeyler, iktisatçılar bunlar.
Derler ki tüketici rasyoneldir. Burada rasyonellik mevcut kısıt altında, bütçe kısıtı altında faydasını maksimize etmeye çalışan bireyi ifade eder. Faydanın ölçülebileceğini, yani diğer bir ifadeyle sayılabileceğini söyler. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada ölçüt olarak para kullanılmaz çünkü paranın değeri kişiden kişiye değişir. O yüzden util, utilon, utility gibi kavramları kullanırlar. Zaten az önce konuştuğumuz hani burada U dedim ya şurada toplam faydaya. <clears throat> Buradaki toplam faydaki U util aslında. Utilonun, utilin U'su. Bununla birlikte azalan marjinal fayda yasası geçerlidir. İşte birinci Gossen diye ifade ettiğimiz faydanın objektif olduğunu, yani bir elma 5 fayda ifade ediyorsa o 5 fayda bana ya da Duygu'ya ya da Selin'e ya da Hatice'ye göre değişmez. Sayabildiği bir şeyi aynı zamanda toplar ve bir malın sağladığı fayda diğer malın sağlayacağı faydayı da etkilemez. Hepsini ayrı ayrı da düşünebiliriz. Son olarak tüketici dengesi, marjinal fayda ve toplam fayda kavramları ile elde edilir. Bu zaten bolca yapacağımız analizlerde kullanacağımız kavramlar. Bir de bunların karşısında az önce bahsettiğim gibi ordinaller ya da ordinalistler var. Onlar ne der? Bir de onları ekleyelim. Edgeworth, Antonelli, Pareto, Douglas Allen, Hicks gibi iktisatçılar var. Burada faydanın dediğim gibi sıralanabileceğini, sayılamayacağını ifade ederler. Burada sıralama azdan çoka ya da çoktan aza olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Fayda objektif değil, subjektiftir. Burada da objektifti hatırlarsanız. Yani bu çok mühim bir ayrım bakın. Objektif, burada da subjektif. Çünkü benim yaptığım sırayla Sezer'in yaptığı sıra, Sezer'in yaptığı sırayla Duygu'nun yaptığı sıra aynı olmayabilir. Bununla birlikte sayılamadığı için fayda toplanamaz. Toplanması dolayısıyla mümkün değildir. Bununla birlikte fayda karşılaştırması anlamsızdır. Mallardan elde edilen faydalar birbirine bağlıdır çünkü sıralıyoruz. Bir de bunlar da tüketici dengesi analizlerinde farksızlık eğrisi ve bütçe doğrusu kavramlarını kullanırlar ki zaten özellikle farksızlık eğrisi bizim uzunca vaktimizi alan da bir analiz olacak.